Evet, kıymetli öğretmen arkadaşlarım, hepinize Uzaktan Öğretmen YouTube kanalından merhabalar. Covid on dokuzun yine peak yaptığı bu süreçte uzaktan eğitime tekrar bir dönüş yaptık. Bu süreç içerisinde uzaktan eğitim uygulamalarına adapte edebileceğimiz web siteleri, uygulamaları ve buna benzer tool'ları, araçları elimizden geldiğince, dilimizden döndüğünce siz değerli öğretmen meslektaşlarıma anlatmaya çalışacağım. Bugünün konusu Kahoot. Belki daha önceden duymuşsunuzdur. Ben çok uzun zamandan beri kullanıyordum Kahoot'u. Online eğitim sürecinde, uzaktan eğitim sürecinde de tekrar başvurmam gerekti. Özellikle kalabalık sınıflarda çok işime yarayan bir uygulama. En başta birazcık karmaşık gelse de elimden geldiğince sizin için sadeleştirmeye ve bütün olanaklarını size anlatmaya çalışacağım. Kahoot'a ilk geldiğinizde eğer daha önceden üyeyseniz Welcome Back kısmından login, eğer üye değilseniz aynı yine bu kısımdan sign in yaparak, e, web sitesine giriş sağlamanız gerekiyor. Web sitesine giriş yaptığınızda karşınıza, dur şöyle göstereyim. Home, home ekranı, ana sayfada karşınıza genelde sizin dersinize veya ilgi alanınıza yönelik birçok Kahoot aktivitesinin çıkması için üyeliğinizi aldığınızdan sonra yapmanız gereken ilk aşama kesinlikle My Interest kısmını düzenlemeniz. Ben bir İngilizce öğretmeni olduğum için My Interest, ilgi alanlarım kısmına İngilizce, teknoloji, bilim, sosyal bilimler, dil ve psikoloji kısımlarını ekledim ki bana çıkan sonuçlar, bana çıkan, e, önerilerde veya Discover kısmında daha çok alanıma ve işime yarayan etkinliklerin çıkmasından yana. Her ne kadar görsel hazda, görsele hitap eden bir web sitesi gibi görünse de Kahoot birçok derste işe yarayan bir ve gayet etkili bir şekilde kullanılan bir tür. Mesela tarih dediğimizde çıkan sonuçlarda tarihle ilgili, e, etkinlikler, çoktan seçmeli sorular gibisinden birçok düzenlenmiş etkinlik Kahoot var. Aynı şekilde matematik için girdiğimizde de tıpkı matematikle ilgili çoktan seçmeli sorular, daha basit düzeyde ama göze, kulağa hitap edecek şekilde düzenlenmiş Kahoot'lar mevcut. Peki biz bunu kendi derslerimizde, kendi etkinliklerimizde nasıl yedirebiliriz? Kendi dersimizde kendi Kahoot'umuzu öğrencilerimize göre nasıl hazırlayabiliriz? Kendi resmimizin yanında bulunan Create tuşuna bastığınızda karşımıza böyle bir ekran geliyor.
Kahoot'u ayarlamanın, Kahoot kurmanın birden çok yolu var ama çoğunluğu ücretli üyelik sonrasında erişebildiğimiz yetenekler. Biz normal çoktan seçmeli dört seçenekli bir Kahoot oluşturalım. Önce bir etkinliği kurabilmemiz için bir soru girmemiz gerekiyor. Biz mesela nasıl bir soru yazalım? Atıyorum, Türkiye'nin başkenti neresidir diye bir soru sordum. Bu kısımda aşağıda gördüğünüz dört rengin bulunduğu kısımda cevaplarımız olması gerekiyor. Azami iki, en fazla dört seçenek ekleyebiliriz. Ortada bulunan kısımda ise soruya ilişkin resim bulabiliriz. Image Library kısmında Kahoot'un bize sunduğu gayet dolu içerik, resim içeriği var ama bunların genelde işimize yarayacak görseller çoğunlukla ücrete mutakip. Bu yüzden biz görselleri kendi bilgisayarımızdan gayet güzel bir şekilde seçebiliriz. Kendi görsellerimizde mesela ben bir Türkiye bayrağını koyduğumda Türkiye'nin başkenti neresidir sorusunun altında bir Türk bayrağı, onun da altında her sorunun olmazsa olmazı şıklar olmalı. Ekleyelim. İstanbul, Ankara, İzmir, şimdi güzel yapalım. Ve ekleyebileceğimiz bir başka yer Bursa seçeneklerini ekleyelim. Yanlarında seken boşluklar bizim doğru cevabı işaretlememizi gösteriyor. Doğru cevabı biz burada işaretliyoruz ve ilk sorumuzu hazırladıktan sonra add question deyip quiz, true or false, type answer, puzzle, slide, brainstorm ve poll soruları, Kahoot'ları mevcut. Ben genelde quiz üzerinden çoktan seçmeli dört şık üzerinden yapıyorum. Bunun yanında true or false seçebileceğimiz ya doğru ve yanlış gibisinden seçebileceğimiz bir kısım var. Geriye kalan yanında turuncu taç işareti bulunduran çoğu şey ise ücretli üyelik gerektiriyor. Poll yapabiliriz, anket yapabiliriz, slideshow yapıp tıpkı PowerPoint'te yaptığımız gibi bir sunu hazırlayabiliriz. Bir puzzle yapıp bilgileri doğru sıraya koymamızı bekleyebiliriz veya bir brainstorm yapıp gereken bilgileri öğrencilerden isteyip, fikirleri isteyip bunların tekrar öğrenciler tarafından puanlandırılmasını yapabiliriz. Biz bir tane örnek teşkil etsin diye soru hazırladığımız ilk soruyu yaptıktan sonra done diyoruz. Bir başlık vermemiz gerekiyor. Diyelim ki ülkelerin başkentleri diyorum ve ekstra bir açıklama yapmamız gerekiyor. Burası opsiyonel, eklemesek de olur ama biz uzaktan öğretmen YouTube diyelim. Uzaktan öğretmen YouTube diyelim ve devam edelim. Geldiğimizde bir sonraki sayfada önce Kahoot bizim yaptığımız etkinliğin geçerliliğini sorguladıktan sonra üç seçenek çıkıyor. Şu an oyna, diğerleriyle paylaş ve test this Kahoot kısmı var ki burası benim Kahoot'ta bir öğretmen ve öğretici olarak en sevdiğim kısım. Şimdi karşımızda iki ekran var. Mor olan büyük ekran bizim öğretmen, admin olarak gördüğümüz ekran iken sağda bir telefon ekranıyla gördüğümüz, solda telefon ekranıyla gördüğümüz kısım ise öğrencilerin Kahoot'a girdiği zaman karşılarına çıkan ekran. Biz bir öğretmen olarak ve bir Kahoot kullanıcısı olarak bir hesap almamız gerekse de öğrenciler katılımcı olarak bir Kahoot hesabı almaları gerekmiyor. Telefonlarına, tabletlerine veya web sayfasından girdiklerinde sizlerin onlara sağladığınız Game Pin'i girdikten sonra direkt sizin oyununuza dahil olabiliyorlar. Bizim oyunu açmak için birçok seçeneğimiz, ayarlarımız mevcut. En başta iki seçenek var. Player versus Player, çoklu katılımcının olduğu ve Team versus Team var. Covid on dokuz pandemi sürecinde tek telefon üzerinden kullanılan bir team ta-, e, oyununu ben tavsiye etmiyorum. Keza hoş da karşılanmaz. Özellikle uzaktan eğitimlerde herkesin bir tableti, telefonu, bilgisayarı olduğunu düşündüğümüzden klasik herkese bir telefon veya uzaktan aygıt düşecek şekilde ayarlayabiliriz. Burada bazı ayarlarımız var. Kişiselleştirilmiş öğrenme. Friendly Nickname Generator. Bu çoklu sınıflarda, atıyorum sınıf içerisinde saçma sapan isim verilmemesi için koyabileceğimiz nickname'leri, kullanıcı isimlerini öğrencilere otomatik atayan bir şey. Ama genelde devlet okullarında ve özel okullarında sınıf mevcudu az olduğu için, nispeten az olduğu için bu kapalı olabilir. Geri kalanında ek-, ekleyeceğimiz, değiştireceğimiz çok bir ayar mevcut değil. Biz klasik kısmını seçtiğimizden sonra oyun bizim için açılmaya başlıyor ve Kahoot bize bir pin kodu sağlayacak şimdi. Bekleyelim ve pin kodunun gelmesini görelim. Pin, gelen pin kodunu öğrenciler Game Pin kısmına yazacaklar ve ondan sonra kullanıcı adlarına girmesi gerekecek gayet basit bir şekilde. Tekrarlıyorum. Bu büyük alan öğretmenin kendi gördüğü ve küçük alansa katılımcının yani öğrencinin gördüğü kısım. Burası lobi. Lobide bir hoş olmayan bir müzik var, rahatsız edici. Bunu buradan kapatabilirsiniz. Şimdi Game Pin dediği yukarıda üç sıfır sekiz sekiz dört beş beş, yani üç yüz sekiz seksen dört elli beş oyunun Game Pin'i.
Öğrenci game pin'i girdikten sonra ondan bir nickname istiyor. Genelde az sınıflarda ben öğrencilerimden hep kendi isimlerini kullanmasını istiyorum. Ama gel gelelim biri sizi dinlemedi. Emre olan ismini gitti Alex yaptı ve oyuna girmek istedi. Oyuna giren kişi sayıları bu listede sizin karşınıza çıkıyor. Keza öğrenci de ismini görebiliyor ekranda. Ama siz isminin Alex olmasını değil de kendi ismi olmasını istiyorsunuz. Sadece istemediğiniz isme tek tık yaparak onu oyundan uzaklaştırıp tekrar girmesini sağlayabilirsiniz. Öğrenci bu şartlarda kodu tekrar giriyor. Enter dedikten sonra bir isim daha girmesi gerekiyor ve bundan sonra artık kendi ismini girip oyuna dahil oluyor. Sınıfınız dokuz, on veya yirmi kişilik bir liste ise yirmi kişilik öğrenci havuzu burada oluştuktan sonra oyunu kilitleyip oyuna başlayabilirsiniz. Öğrenciler soruları sizin yansıttığınız ekrandan görürken cevapları kendi telefonlarından verecekler. Hazırladığımız soru neydi? Türkiye'nin başkenti neresidir sorusu. Keza altta da şıklar mevcut. Öğrenci şıklara bakarak uygun cevabı işaretliyor ve doğru cevap yaptığı gibi bir puan alıyor. Ve puanın üzerinde answer streak diyor. Bu answer streak öğrencinin art arda doğru cevap vermesiyle kazanacağı puanı daha da yükseklere katlıyor. Öğrenci soruya cevap ne kadar hızlı cevap verirse o kadar fazla puan alıyor. Her ne kadar düşünmek için zaman harcarsa bu öğrencinin bir sorudan alacağı puanı daha da aşağıya çekiyor. Bir sonraki soruya geçmek için next yapacağız. Fakat bizim örnek teşkili için bir sorumuz olduğu için next dediğimizde direkt birinci karşımıza çıkıyor. Oyunda sadece bir katılımcı olduğu için üçüncü ve ikinci kısımları gösterirken boş gösteriyor ama doğru cevabı veren yedi yüz yetmiş beş puanla Emre birinci olarak gözüküyor. Bu kısım sınıf içerisinde genellikle rekabet üzerinden öğrenme için gayet eğlenceli, göze, kulağa ve, e, öğrenime hoş gelen bir uygulama. Ben bu yüzden çok zevk alıyorum Kahoot'u sınıflarıma uygularken. Ve buradan sonraki kısımda öğrencilerden get feedback dediğiniz zaman bizden, öğrenciden Kahoot değerlendirmesini istiyor. Bunun yanı sıra oyundan bir şey öğrenip öğrenmediğiyle ilgili öğrenci size geri bildirim sağlayabiliyor. Oyunu tavsiye edip tavsiye etmediğiyle ilgili bir geri bildirim sağlıyor ve bunun sonucunda ayrıyeten nasıl hissettiğiyle ilgili bir bilgi verebiliyor. Bunlar tam anlamıyla sağlıklı olmamakla beraber sizlere belirli bir limite kadar bir geri dönüş, feedback, veri sağlayabilir.
View Full Report kısmına bastığınızda burası benim için Kahoot'taki en önemli ve bir öğretmen için değerlendirme sürecinde en önemli yer. Benim ana değerlendirmem her ne kadar Kahoot olmasa da Kahoot üzerinden yaptığım etkinliklere ben e, normalin bir tık üzerinde önem veriyorum. Neden? Çok hemen göstereyim size. Download the report dediğimiz zaman raporu, raporu Excel şeklinde bize sunuyor Kahoot. Bilgisayarımıza indirdiğimizde görüyoruz ki bize çok e, sekmeli bir Excel dosyası çıkıyor. Kahoot yaptığımız tarih, kim tarafından yapıldığı, kaç öğrencinin katıldığı ve oyun türü, ortalama verilen doğru sayısı, ortalama verilen doğru yanlış sayısı ve ortalama kazanılan puan sayısı bize burada veri olarak çıkıyor. Ne kadar aldığımız feedbackler karşılığında kaç kişinin oyunu beğendiğini, kaç kişinin bir şey öğrendiğini, kaç kişinin tavsiye edip kaç kişinin fikrinin iyi, kötü veya normal olduğunu görebiliyoruz. Öğrenci puanları üzerinden kaç doğru kaç yanlış yaptıklarını sırasıyla burada görebiliyoruz ki bizde tek bir birim olduğu için sadece Emre isimli birim gözüküyor. Kahoot Summary kısmında keza tekrar öğrencilerin aldığı puanları görebiliyoruz. Burada iki öğrenci de Ankara cevabını verip farklı puanlar almış olabilir. Bunun sebebi de daha önceden belirttiğim gibi soruya verilen cevap süresinden kaynaklı. Ne kadar kısa sürede cevap verirse o kadar yüksek puan alıyor ve öğrenci zaten bunun bilincinde oluyor genellikle. Quiz sorularını bize ayrı ayrı çıkarıyor. İlk soruya verilen doğru sayısı, yanlış sayısını bunu bize çok detaylı bir veri olarak sunuyor. Bunun yanı sıra ortalama cevap vermesini, cevap verme ortalamasını, ortalama puanı ve genel puan gibi çokça veriyi bize sunuyor. Yani biz buradan ne anlayabiliriz? Bir öğrenci soruya beş saniyede cevap verdiyse, hmm, basit bir soru. Öğrenci soruya on saniyede cevap verdiyse ve doğru cevap verdiyse, hmm, biraz zorlayıcı ama yine bilinebilen bir soru ama çoğunluğun yirmiden fazla saniye sürüp çoğunluğun da yanlış yaptığı bir soru varsa diyebiliriz ki evet bu seçici bir soru diyebiliriz kullandığımız, uyguladığımız kitle açısından. Raw Report Data kısmına geldiğimizde tekrar her soruya ilişkin cevap şıklarını ve kişilerin ilgili soruya hangi cevabı verdiğini, mesela yanlış veren biri İstanbul demiş olur, Emre İstanbul demiş olabilir, başka bir Buse vardır İzmir demiş olabilir. Bununla ilgili detaylı veriyi, her sorudan kazanılan detaylı puanı, ortalama cevap verme süresi gibi birçok veriyi Kahoot bize oyun sonunda sunuyor.
Bir diğerinde geldiğimizde tekrar sırf kendim Kahoot uygulamakla, Kahoot yapmakla, etkinlik oluşturmakla uğraşamam, bana hazır bir şey gerekiyor derseniz de burada Kahoot'un size, ilginize, alanınıza göre sunduğu yüz binlerce Kahoot türü oyun mevcut. Buraya alanınızın pozitif bilimler veya sözel dersler olmasının yanı sıra herhangi bir konuda daha en başta belirttiğim gibi girerek kendinize uygun bir Kahoot etkinliğini bulup daha da üzerine kendinize göre editleme kısmınız da mevcut. Arkadaşlar, daha ilk başta söylediğim gibi yani uzaktan öğretim öğretmenler için artık biz alışmaya başladık ama yine de ne kadar her bir sonraki uzaktan derste elimizin daha çeşitli olması gerekiyor. Bu yüzden e, bu tür Kahoot gibi e, online derslere adapte edebileceğimiz web sayfaları, uygulamalar öğrenciler için de bizim için de gerçekten faydalı oluyor. Bu yüzden biz e, LinkedIn üzerinde ücretli yaptığımız tanıtımları YouTube üzerinden öğretmenlerimize ücretsiz yapma kararı aldık. Sizler de YouTube kanalımızı ne kadar çok paylaşıp beğenirseniz daha çok öğretmen arkadaşımız görür ve daha çok e, elleri rahatlar. Bu süreç gerçekten öğretmenler için çok zor geçiyor. Hem yüz yüze bir, yüz yüze bir online sürekli değişen kararlar, bu biraz sıkıntı yaratabiliyor. Biz kendimizi eğitimciler olarak her konuda daha e, donanımlı yapmak için biz de elimizden geldiğince çeşitli etkinlikleri, çeşitli uygulamaları, web sitelerini uzaktan eğitime nasıl kullanacağımızla ilgili böyle size kısa kısa bilgilendirmeler, kılavuzlar sunacağız. Beğendiyseniz, işinize yaradıysa e, bize belirtmenizi ve paylaşmanızı gerçekten çok e, isterim ve konuya ilişkin yorumlarınız varsa da görmek isterim. Hepinize sağlıklı, huzurlu ve en kısa sürede Covid'den arındığımız, eski günlerimize, sağlığımıza ve öğrencilerimize kavuştuğumuz bir günler dilerim. İyi günler. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.